Kosinüs x eksi sinüs x eşittir 1 bölü 5 ise sinüs 2x değeri nedir? Öncelikle sinüs 2x'in formülünü hatırlayalım. Sinüs 2x 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Sinüs 2x'i açtık bu şekilde. Bize verilen ifadede her iki tarafın karesini alabiliriz. Her iki tarafın karesini aldığımızda kosinüs kare x eksi 2 tane kosinüs x çarpı sinüs x artı sinüs kare x eşittir 1 bölü 25 çıkar. Buradan kos kare x ile sin kare x'in toplamının 1 olduğunu biliyoruz. 1 eksi 2 kosinüs x çarpı sinüs x eşittir 1 bölü 25 olur. Burada eksi 2 kos sini karşı tarafa 1 bölü 25'i bu tarafa attığımızda 1 eksi 1 bölü 25 eşittir 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x yazalım. Burası aradığımız ifadeydi. Sinüs 2x. 1 eksi 1 bölü 25 24 bölü 25 yapar. Aradığımız sonuç 24 bölü 25'tir.